Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Dün bir video attım, 2400 kupa olmuştuk. Bugün de 2500 kupayız. Bugün bir 100 kupa kasmayı düşünüyorum. 2600 olmayı düşünüyorum. Çünkü kupa liginin bitmesine 20 saat kalmış. Yani ortalama bir günden az. Hadi başlayalım. Bismillah. Vur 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 vur. Adamsın, hadi hadi. Bak orada bir mal var. Al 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 adamı, al al al, aldım işte adamı. Ama maalesef işte o şeyleri, adı neydi lan bunların? Vida mı ne? Var ya, vida diyorum ha ben bunlara. Kim bilir kimin önünde vida dersen bana dalga geçecek. Ne yapayım ya, adını bilmiyorum. Al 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 al, vida mı ne bunların adı? Al aslanım, al al al. Adamsın aslanım. Al, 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 al. Allah. Öldük. Hadi oyna, hadi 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 hadi. Ha, herkes kaçıyor bakın. 10 adet vida toplamışız. Onların kesin 7'sini ben toplamışım. 3'ünü de o mallar toplamıştır. Of. Ya, o 10 seviye göndermişiz. İyi he, iyi yapmışız. Hadi hadi hadi. Şşt. Sen git orada vidayı ver. Ben de burada kuşatma robotumuza yardımımızı iletelim. Aha, yendik. Kesin yıldız oyuncu benim. Ve benim, gördüğünüz gibi. Şimdi size benim kodumu göstereyim. Şey kodu. Bana arkadaşlık isteği atarsınız. Şey kod burada. Bilmem ne yıldız 99 999 K U R J 2 22 işte. Bakın burada yazılıyor zaten, görüyorsunuz. İşte şimdi ben bu karakterle çok oynamıyordum. Sabahtan beri oynuyorum. 10 rütbe yaptık. Shelly. Adı Shelly. İlk savaşçı, 7 seviye. Sağlık 4940, hareket hız normal. Saldırı av tüfeği, hasar 5 çarpı 30 390, dondurma hızı doldurma işte. Normal menzil uzun, hasar 9 çarpı 416.
Menzili de uzunmuş. Süper süper fişek. Shelly'nin süper fişeği hem siperleri hem de düşmanları mahveder. Hayatta kalan düşmanları da geri püskürtür. Bir şey anladınız mı? Ben bir şey anlamadım. Bizim koltuk altı da var. Oh, kaç elmas eksik? Ve 30 33 elmas eksik. Onu 7 yapmak için. Başlayalım hadi. Kuşatma maçı. Kuşatma. Arkadaşlar neymiş? Muhammed Maysa varmış. Kesin bu Suriyeli. Ali Hıs var. Birisini öldürdüm ben. Adamsın aslan. Aha 4 seviye robot çağırdık. Arkadaşlar neymiş? Kuşatma robotu gönderdik. Daha onların şeyine bir hasar bile vermemiş. Canısının yer... Aa, tamam verdi. Ver ver ver. Hadi iyi, hadi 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 hadi. El Primo da öldü. Beyler hepimiz beraber hareket edelim lütfen. Dairli mal mı var? Dairli mi ne? Lay vay anasını. Vur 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 vur, olmadı olmadı, hayır olmadı. Ölürüm Türkiye'mde bir şarkı var. Güzel bir şarkı. Arkadaşlar bakın orada bizim vida var. Alayım vidamızı. Ver lan vidamı. El Primo'yu da alalım. Alamadık. Arkadaşlar baksanıza Shelly'mişim. Shelly Shelly Shelly. Bak, bak, bak. Burada Pogo var. Al lan El Primo, al o şey işte. 8 seviye kuşatma robotu geliyor.
Hayır, 8 saniye bir şey olmayacak. 8 saniye hadi 8. Aa, yenildik işte, yenildik. Yenildik arkadaşlar. Yenildik. Koyayım, yenildik. Neden yenildik ya? Neden? Tövbe estağfurullah. Ben de Rosa. Yoksa neyle oynayalım biliyor musun? Hayır, o da güzeldi. Sıcak bölge. Yok yok yok, çık çık çık. Ya çıkamıyoruz ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi oynayalım. Penny'i al. Al lan sen. Rosa'yı al. Korkma lan bebe. Bak Rosa bana saldırırsa var ya ben. Hadi gez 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 gez. Bir leş var. Of. Vay anasını. Hadi geç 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 geç. Birisini daha öldürdük. Hadi gel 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 gel. Kesin yıldız oyuncu bu Battle 10 girmiş neymiş işte. Bak buradan arkadaşlar yendik yendik. Bu maç bizim. Videomuz 10 dakika olunca videoyu bitireceğiz. Şu dükkana da adam gibi bir şey geliyor. Bir elmasımız var. Bir de 1100 adet
Buenas noches.
Yıldız puanı yokmuş. Neyle oynayalım? Yine oynayalım hadi. Arkadaşlar, aranızda Leon'u olan var mı? Bu soruyu soracaktım dünden beri ama unutuyordum. Bak bizim takıma Leon geldi. Bak Leon var ya, Leon'u kullanmasını bilen alır. Bak kullanmasını bilmiyor bu. Var ya, ben olsaydım Leon'la bütün maçları yenerdim. Ama 10 seviye Leon var ya, bir vuruşta alıyor adamları. Bak şimdi bu gelecek ve intikamını alacak ama alamaz. Çünkü ben varım. Bak yine onu öldürdüm ben. Burada Penny var. Bak benim shelly dedi Penny. Hadi hadi vur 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 vur. Bak bak yine geliyor. Lan oğlum sen beni yenemezsin. Sen beni öldüremezsin. Of, öldürdü bile.
Bak bizim şey geldi, sarılı. Sarı düğme çıktı. Gel lan buraya. Drake. Burada gelenin kafasına sıkacağız işte. Ya yendik işte. Kesin yıldız oyuncu benim. Bak öldük. Öldük diyorum. Öldüm ben. Aa, yıldız oyuncuyum işte. Bir maç daha yapalım. Tamam lan, video 11 dakika olsun. 11 dakika video. Zula da gelecek. Kasma serisi 2'ymiş. Kafa topu 2. Ya kafa topu 2 sıkıcı ya. Güzel değil. Hep aynı, hep aynı. Valla bana en iyisi Brawl Stars Zula. O bak. Bak aynı seviye. Aynı seviye bak. Canlarımız aynı. Shelly. Bak Shelly, Shelly mi ne senin? Oha nasıl lan? Herhalde bizim kanımız aynı değil. Bu oyun komple hile he. Ben buna bir vursam ağlayacak şimdi. Öldürdüm lan seni. Drake. Drake. Bak El Primo bana saldıracak. El Primo. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Bak, ben şimdi El Primo alayım mı? Vur lan Rosa. Rosa'nın amına koy. Yenlik be. Vay anasını. Dur size kodumu yine göstereyim. Bakın kodum böyle. Neymiş? 20 kişi var. En çok bak bu var ya. Bu hiç kasmıyor. Hiç kasmıyor yani. Ona da kesin zorlar geliyor. Ona 50 bin lira istek atmışım da istek attığımda 12 bindi. Şimdi 655. Şimdi de hiç yapıyordu. Oynayalım ya. Bir maç daha atalım. Ama şimdi Frank ve savaş topu. Başlayalım.
Başlayalım. Başlayalım. Başlayalım.
Arkadaşlar bakalım. Nasıl bir şey bu?
Oh. Shelly var. Shelly, Shelly, Shelly. Vur lan Penny, Penny, Penny. Bi, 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 bi. Oo, yenildik yine. Arkadaşlar, video sanırsam uzun olacak. Oo, gol attı, öldü. Ben şimdi bu golü ben kendim atacağım.
Aa, gol mü atıyorsun?
Ya vur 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 vur. Arkadaşlar, vuruyoruz. Kanım girsin. Kanım, kanım, kanım canım benim. Kanım, kanım. Aha, yendik. Bugünlük maç bu kadar. İyi günler arkadaşlar. Takım kodumu bakın, kodu yiyorum. Bakın 3 defadır gösteriyorum. Ve biraz gezeyim ya burada. Kupa ringin bitmesine kaç dakika var? 18 saat var. Video tam 14 dakika ve bu kadar.